Sevgili koçlar, bu hafta astrolojik açıdan gerçekten oldukça hareketli ve etkileyici olacak. Şimdi yedinci evinizde gerçekleşecek çok önemli olaylar yaşamınızın böyle belirli alanlarına derin etkiler getirebilir bu hafta. Mars'ın güçlü etkisi ve yaklaşan tabii ki güneş tutulması işte bu haftayı sizin için çok özel kılıyor. Ancak bu süreçte son derece dikkatli olmanız gereken bazı noktalar da var. Şimdi bunların neler getirdiğine dair yakından bir bakacağız. yedinci ev astrolojide aslında ilişki, ortaklıklar evi olarak kabul edilir. Bu hafta Mars'ın tabii ki etkisiyle birlikte yedinci evinizde de önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Çünkü Mars sizin zaten yönetici gezegeniniz olarak hayatınıza enerji, liderlik ve kararlılık katıyor. Şimdi Güneş'in yerini alan bu güçlü gezegen yaşamınızın aslında farklı alanlarında sizi daha bir ileriye taşıyacak, sizlere önemli fırsatlar sunacak aslında. Güçlü ve otorite sahibi kişilerle olan ilişkileriniz işte bu hafta daha da derinleşebilir. Sizden yaşça ve tecrübe olarak sizden büyük kişilerle olan bağlantılarınız birazcık daha güçlenecek. İşte bu durum zaten kariyerinizde son derece önemli adımlar atmanıza aslında yardımcı olacak. İşte bu hafta iki Ekim iki bin yirmi dörtte yedinci evinizde gerçekleşecek iki büyük astrolojik olay var. Şimdi güneş tutulması ve yeni ay. Güneş tutulması aslında güneşin ışığının ay tarafından engellendiği, dolayısıyla da bu dünyaya ulaşamadığı bir anı temsil ediyor. Şimdi bu astrolojik olay özellikle ilişki ve ortaklıklar alanında size bazı zorlukları da beraberinde maalesef getirebilir. Aile hayatınız, iç huzurunuz üzerinde biraz baskılar hissedebilirsiniz. Ama bu süreçte duygularınızı yönetmek, öfkenizi aslında kontrol altına tutmak çok büyük önem taşıyor tabii ki. Eğer bu duygularla şayet başa çıkabilirseniz güneş tutulması sizin için bir sorun yaratmayacaktır. Yeni ay ise genellikle yeni başlangıçlar ve fırsatları getirir hayatımıza. Ancak bu hafta güneş tutulması nedeniyle yeni ayın etkileri de biraz tabii ki zayıflayabilir. Şimdi bu durum yeni başlangıçların ve ilişkilerdeki aslında gelişmelerin beklenenden daha yavaş ilerlemesine de tabii neden olabilir. Yine de bu süreci daha akıl ve sabırla yönetmek sizlere çok olumlu sonuçlar elde etmenizi sağlayacak tabii ki. Merkür de bu hafta yedinci evinizde olacak ve güneş tutulmasının etkilerini daha da bir belirgin hale getirecek. Şimdi Merkür'ün burada bulunması Akıl, planlama ve yaratıcılık alanlarında yüksek bir potansiyeli aslında işaret ediyor. Bu dönemde mantığınızla hareket etmeye lütfen çalışın. Duygusal iniş çıkışlarımız hepimiz için olacak zaten. Biraz aklınızı daha devreye sokarak durumu yönetebileceğinizi bilin. Jüpiter şu anda sizin üçüncü evinizde. Evet, oldukça olumlu bir konumda aslında. Bu gezegen genişleme ve şansla, güçlü bağlantılarla aslında ilişkilendiriliyor. Otorite sahibi kişilerle kuracağınız bu dönemdeki ilişkiler, yapacağınız hatta işbirlikleri işte bu dönemde oldukça verimli olacaktır. Ancak burada çok önemli bir not bırakmak istiyorum. dokuz Ekim'de Jüpiter retro hareketine başlayacak ve yıl sonuna kadar da bu durumda kalacak. Eğer güçlü bir iş bağlantısı kurmayı veya önemli bir projeyi aslında başlatmayı planlıyorsanız bunu lütfen dokuz Ekim'den önce yapmanız çok daha faydalı olacaktır. Satürn zaten sizin on ikinci evinizde şu anda retro durumunda ve bu sizin için aslında son derece olumlu bir gelişme. Çünkü Satürn'ün retrosu bilinçaltınızdaki blokajların ve aslında kısıtlamaların ortadan biraz kalkmasına yardımcı olur. Eğer Kasım ayında Satürn direct harekete geçerse işte bu durum sizin için bir Satürn dönüşü anlamına gelecektir ve bu hayatınızda önemli değişimlerin habercisi olabilir tabii ki. Bu hafta güneş tutulması nedeniyle evet hepimiz biraz bazı zorluklar yaşayacağız, duygusal iniş çıkışlar yaşayacağız. Ancak Mars, Merkür ve Jüpiter'in olumlu etkileri sayesinde bu durumu gerçekten lehinize çevirebilirsiniz. Çünkü başarıya ulaşmak için akıl ve zaman yönetimi becerilerinizi aslında en üst düzeyde kullanmanıza sebep olacak. Eğer çabalarınıza rağmen işler gerçekten istediğiniz gibi gitmiyorsa güneşe yönelik bir e, spiritüel bir çözüm arayışına girebilirsiniz aslında ama ben kendi yaptığımı da söylüyorum. Günde beş kez Şems suresini lütfen okuyun. Bu hafta Koç burcu olarak ilişkilerinizde ve duygusal alanlarınızda daha dikkatli olmanız gereken bir dönemde olduğunuzun tekrar altını çiziyorum. Astrolojik olayların etkileri birazcık evet karmaşık olabilir ancak doğru stratejilerle bu süreci başarılı bir şekilde atlatabilirsiniz. Zaten bütün amacım da bu, bu yönde. Zamanı lütfen iyi kullanın ve bu hafta önünüze çıkan fırsatları da değerlendirin. Ayrıca gelecek hafta yaşanacak gezegen değişiklikleri için de hazırlıklı olun. Çünkü Jüpiter retro hareketi ve diğer gezegenlerin konum değişiklikleri olacak. Ekim ayının geri kalanında bunlar önemli rol oynayacak. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.